Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte amcama gidiyorum. Amcama hediye alacağız. Ama ufak bir hediye.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi hazırlanıyoruz ve sonra evden çıkıyoruz. Hediyemizi alıyoruz. Amcamıza geçiyoruz. Amcamız yeni evli. Onun için hem yılbaşı hem de ev hediyesi düşündük biz. Hediyeyi de birlikte seçeceğiz Alya Lina'yla. Mağazada görüşürüz.
Şimdi asansörde binip aşağı gidiyoruz.
Evet, şimdi asansöre biniyoruz. Aşağıya ineceğiz. Ah dur, kapıyı kapatamadık anneciğim.
<laughs> Kapı kay.
Sen asansöre bas istersen.
Tamam. Ben gidecekler korkuyorum.
Annenin küçük arkadaşı. Merhaba. Hadi geç bakalım anneciğim.
Anne okula giderken o benim peşimden gelmişti.
Evet. Hemen otoparka inelim buradan.
Hem de ben de burada dolarak oyun oynamıştı.
Oyun mu oynadı seninle? Ama evet, normalde aslında o ev kedisi ama onu kim sokağa attı bilmiyoruz.
Evet. Ben yuvar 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 oynadım.
Binanın içinde dolaşıyor sürekli. Evet.
Arkadaşlar elimde de uyku arkadaşımı taşıyorum.
Bakayım, göster. Evet.
Çok tatlı.
Çok güzel Snoopy. Hadi geç bakalım arabaya. Gel bakalım anneciğim. Alya Lina uyuyakalmıştı arkadaşlar. <laughs> Hediyeyi onu bırakıp bakacaktım neredeyse ya. Hadi gidelim bakalım. Haydi bakalım. Evet. Hadi ilerleyelim bakalım anneciğim. Sol tarafa doğru bakalım. Daha böyle farklı bir şeyler bakalım.
Ne tarafı? Bu tarafı.
Evet, sola doğru gidelim. Burada çok güzel şeyler var. Yani Pinterest'te gördüğünüz her şey burada var.
Bu da benim bileceğim var.
Evet ama <laughs> şu an sana bakmıyoruz anneciğim, gel. Hadi gel yanıma, elimden tut. Önümden gidersen seni görebilirim. Sola dönelim. Soldan bakalım. Gel bakalım. Çok tatlı bardaklar var. İlerleyelim.
Aa, ben de şunu alabilir misin?
Bardak mı?
Çilekli.
Hangisine? Bunu mu?
Bakayım onun kapağını.
Bir de böyle bir şey var.
Şuradaki.
Şu mu? Alya Lina bunu istiyor arkadaşlar. Alalım mı sizce? Düşünelim biraz. Gel.
Tatlı.
İlerleyelim. Bak bu tarafa gidelim, gel. Burada onun tarzı şeyler var. Bak şurada. İleride.
İleride de var.
Solda da olabilir. Evet, solda da var. Bak.
Biz bir seçim yapalım. Ondan sonra tekrar açalım videomuzu.
Solda ne?
Evet, biz şimdi karar verdik ne alacağımıza. Şöyle şu drajeliklerden alalım dedik ama hangisini alsak ona karar veremedik. Şu ileride de var.
Ben anne.
İleridekilere de bir bakalım mı anneciğim? Bak şuradaki de güzel, tatlı bir şey benziyor.
Şuradaki de çok.
Evet, şu da güzelmiş. Ama rengi biraz mat bunların da.
Anne bak bu çok güzel, güzel değil mi?
Şey daha güzel sanki.
Anne bu güzel değil mi?
Tepsi mi?
Parlak.
Evet.
Böyle bir şeyler var.
Bakalım bir saniye anneciğim. Burada da güzel şeyler var. Ama bence biz o drajelikten alalım bir tane.
Tamam.
Tamam. Hadi gel. Bir tane o drajelikten alalım. Hoş, şık duruyor. Yani şu ince olan şık duruyor. Şunu alalım. Büyük olanını alalım.
Tamam.
Bunu mu alalım? Şunu mu alalım acaba ya?
Küçük olanı alalım.
Şunu mu alalım?
Anne çok büyük arabada kırılır.
Şık tam gösteremedim şu an.
Anne. Anne.
Şu daha güzel sanki.
Anne.
Şunu alalım.
Anneciğim. Anne.
Tamam, biz bunu alalım ya. Ben buna karar verdim.
Anne.
<laughs> Ali elimle koşuyor. Hediyelerimizi aldık. Asansöre gidiyoruz şimdi. Hadi gel. Galiba 3 müydü? 4, 2, 2, 2, 2.
Anne biz 3, onlar 4. Ay.
Biz 3'üz, onlar 2.
Hadi. Onlar 2 değil.
Hadi bakalım. Hediyelerimizi verdik. Çok beğendi değil mi Merve?
Hı hı.
Güle güle kullansın. Aa, göstereyim mi sana?
Beni gösterme.
<laughs> Ali konuşmayacak ama.
Anlat diyordun ya senin evin çok beyaz diye. Anlat arkadaşlarına.
Anlat Merve'nin evini. Amcanın evini anlat. Çok beyaz değil mi her yer? Merve beyazcı, anne siyahçı. Ben siyah çok seviyorum. Beyaz da seviyorum ama siyah daha çok seviyorum.
İkisi de kir belli ediyor.
Aynen, ikisi de kir toz, her şey belli ediyor. <laughs> Ne oldu anneciğim? Bir durgunlaştın. O zaman tamam, şöyle yapalım. Biz şu an zaten oturmada olduğumuz için sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Arkadaşlarına görüşürüz sonraki videoda diyebilirsin. Herkese öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.